On, asshole. I'm talking to you, stupid.
Kek yiyebilir miyiz? Havuçlu kek.
Oh God.
Abi niye vurdun durduk yere? Hoşuma gitmedi kardeşim. Canım vurmak istedi, vurdum. Mafya değil miyim? Hoşuma mı gitmedi şu mesela bak. Mafyayım ya. Niye vurmuyor ya? Aman. Neyse. Allah Allah, vuramıyorum la. Orospu çocuğusunuz siz ya. Senin ananı sikeyim. Ya Joey senin amına koyayım ben. Yarrağımın kafası. Aptal orospu. Tam kundurayla acak arasından tam şeye. Makat. Lux. Kerhaneye gittik. Kerhane ne? Mert düzgün konuş ya.
Striptease Club'a gittik. Orada dans etti kadınlar.
Ah yalan dünyada. Yalan dünyada. O kocana söyle, sıra hepinize gelecek. Duydun mu lan? Sana duydun mu dedim. Cevap ver. Hepiniz aynısınız. Ne anlatıyorsun ya, Allah Allah. Gay mi olayım, ne yapayım amına koyayım? Hepiniz aynısınız ne demek? Erkek kadın sever yani hani. Erkek kadın, kadın erkek. Ya ama yani ben orada arkadan yakalamışım, öldürüyorum ya. Bir daha ölmeyecektim ben ya. Aptal, mal, salak.
Can, gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Are you trying to hit every fucking car?
Some idiot just drove into us. We're bringing him in.
Oyunun yapanın göt deliğini sikeyim. Harbiden küfür etmeyeyim de ya.
Bu oyunu remake eden adamın götünü sikmek lazım ya. Ucundan şöyle bir darbe darbe darbe. Lıps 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 lıps. Yarrak kafası ya.
Get your ass in the van.
Bak bu benim.
I'm talking to you, stupid.
Lan bu benim, anladın mı be? Ya bir telefonla konuşalım dedi kardeşim, ne sabırsızsınız ya amına koydumun.
Good news is he's gonna help us out. Bad news is Eddie wants his money back. All two grand.
Yerinde. Sikini sık, sikini sık. Taşaklarını kopar şunun.